Nereye gidiyoruz Gülse?
Şarkı
Kare takımına mı gidiyoruz?
Gidiyoruz.
Mutlu musun?
Diyorum.
Tamam. Neydi onların isimleri? Kare takımın ismi neydi? Kuti, Aypa, Rupi, Enda.
İki. İki.
Dört kişiydi onlar değil mi?
Dört.
Evet, dört kişiydiler. Şimdi gidip onların müzikalini izleyelim mi?
Şirin.
Hadi bakalım gidelim o zaman. Nereye geldin?
Nereye geldik?
Nereye geldin? Ha?
Kale köprüne.
Evet, kare takımına geldik. Gel bakalım. Tanıyor musun sen bunları? Gel. Gel bakalım. Gel. Tanıyor musun sen bunları?
Kale.
He? Ne bunlar?
Ne böyle? Bak. Bir.
O ne? Araba.
Araba.
Evet.
Bak.
Bu hangisi Rupi Enda? Kuti Aypa? Tanıyor musun bunları? Hı?
Bak.
Evet. Birazdan gireceğiz, tamam mı?
Bak.
Evet.
Oturdu var.
Gel kalk bakalım. Hadi gel bakalım, belki bir şeyler yeriz, gel. Otur bakalım oraya.
Bak tutuyor.
Tamam, otur oraya. Bekleyelim şimdi.
Geldik.
Nereye geldik? Kare takımına geldik. Bak yerimizi aldık. En öndeyiz. Kare takımı birazdan. Bak burada sahnede olacak.
Yolu geliyor.
Evet. Burada izleyeceğiz. Tamam mı? Evet. Aferin. Heyecanlı mısın?
Bak ışık var.
Işıklar da var, evet. Bak. Harika.
Aa,
Aa bak geldi. Bak ne güzel, hepsi size özel. Şarkılı ve müzikli, eğlenceli, hareketli. La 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 la, la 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 la. Kulak ver sen de ritme, birlikte harekete. Bir, iki, üç, dört, hazır mıyız? İşte başlıyor eğlence. İşte muhteşem kare. Dans edip şarkı söyleyip zıplayacağız birlikte. Dans edip şarkı söyleyip zıplayacağız birlikte.
Hmm, böyle gelmediler ama şöyle yapalım. Tek tek isimleriyle birlikte çağıralım.
Evet.
Benim söyleyeceklerimi tekrar etmenizi istiyorum. Hadi başlayalım. Ku ku kuti.
Kuti diye bağır. Kuti.
Söyle.
Ru ru rupi.
Ru ru rupi.
Ay ay aypa.
Ay ay aypa.
En en enda.
En en enda.
O zaman eller tekrar havaya kalkıyor. Daha coşkulu bir şekilde çağırıyoruz.
Kaldır ellerini. Kaldır ellerini.
Hazır
Geliyorlar. Aa, geldiler Gülse.
Her zaman birlikte çalışırız, birbirimize akıl danışırız.
Evet, ne kızım?
Çünkü biz iyi bir takımız.
Geldiler babacığım.
Çünkü biz iyi bir takımız. Merhaba diyelim mi?
Alkış.
Merhaba. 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 Ben Kuti. Ben Aypa. Ben Rupi. Ben de Enda. Merhaba. Merhaba. Ben Kuti. Ben Aypa. Ben Rupi. Ben de Enda. Merhaba. Merhaba. Ben Kuti. Ben Aypa. Ben Rupi. Ben de Enda. Nerede alkışlar Kuti'ye?
Gülse. Gülse. Alkış, alkış. Alkış. Alkış.
Kuti, Aypa, Rupi, Enda. Kuti, Aypa, Rupi, Enda. Hepsi birlikte. Kare. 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 Heyecanla çalışır kare. Neşeyle araştırır. Problemi çözer kare. Hepsi birlikte. Kuti, Aypa, Rupi, Enda. Kuti, Aypa, Rupi, Enda. Hepsi birlikte. Kare. Kocaman alkış kare takımı için. Kare takımı hoş geldiniz. Biz şarkı söyleyip dans etmek istiyoruz.
Evet, alkışlar başlıyoruz. Oyun oynamak, hoplamak, zıplamak, ip atlamak, yapan top oynamak. Birlikte, birlikte oynarız neşe içinde. Birlikte, neşe içinde oynarız hep birlikte. Dışarıda temiz hava, hepimiz bir arada. Oynamak ne güzel, hangi oyun var sırada? Dışarıda temiz hava, hepimiz bir arada. Oynamak ne güzel, hangi oyun var sırada? Birlikte, birlikte oynarız neşe içinde. Birlikte, neşe içinde oynarız hep birlikte. Birlikte, birlikte oynarız neşe içinde. Birlikte, neşe içinde oynarız hep birlikte. Dışarıda temiz hava, hepimiz bir arada. Oynamak ne güzel, hangi oyun var sırada? Dışarıda temiz hava, hepimiz bir arada. Oynamak ne güzel, hangi oyun var sırada? Birlikte, birlikte oynarız neşe içinde. Birlikte, neşe içinde oynarız hep birlikte. Birlikte, birlikte oynarız neşe içinde. Birlikte, neşe içinde oynarız hep birlikte. Kocaman alkışlar. Alkışlar. Yoyoyu atarım ileri,
Arabayı sürerim geri.
Sayalım ileri,
Bir, iki, üç. Sayalım geri. Üç, iki, bir.
Yoyoyu atarım ileri,
Arabayı sürerim geri.
Sayalım ileri,
Bir, iki, üç. Sayalım geri. Üç, iki, bir. İleri, ileri,
ileri,
geri, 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 ileri, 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 geri, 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 ileri, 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 geri, geri, geri,
Gülse.
Gülse.
Yiğit Ali bana bak. Yiğit Ali.
Bak Gülse. Uras.
Yiğit Ali.
Bak şey geldi.
Yiğit Ali.
Gülse, Gülse. Bak. Eymen adayı da al yanına. Eymen adayı da al yanına.
Ya bana dön bana.
Eymen.
Eymen. Buraya gel buraya.